Çok mutluyuz. Haftalardır süren gol orucumuzu bozduk. İnşallah ben arkadaşlarıma söylüyorum. 3 maçlık 9 puan serisi söylüyordum. Haftaya da Sultan Gazi'ye gidiyoruz. Sonra Vefa geliyor. İnşallah zirveye yerleşeceğiz. Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Bizi yalnız bırakmayan seyircimize teşekkür ediyoruz.
Nasıl
Şehrimize hayırlı olsun galibiyet. İyi bir moral oldu. Bundan sonra da hiçbir aksiliklere meydan vermeden yolumuza devam edeceğiz. Çorlu halkını bayanıyla, teyzelerimizle, bayanlarımızı özellikle stada davet ediyorum. Şenlik havasında onların da spora ve futbola katkı vermesini diliyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Başkanım, sizin uğurlu geldiğiniz söyleniyor. Yani sizle beraber takım bir şaha kalktı böyle.
Yok, yok. Yok, öyle bir şey yok. Biz zaten iyi takım olduk. Zeminin biraz kötü olmasından dolayı orada sıkıntı çekiyoruz. Onun dışında futbolda ilk galibiyeti aldıktan sonra bir daha moralman da iyi olur. Öyle bir şey düşünmüyorum ben.
Başkanım saha değişecek mi?
Bütün yönetimimizle birlikte çalışıyoruz yani.
Saha değişecek mi başkanım? Bir de öyle bir söylenti var.
Valla sahanın değerlendiriyoruz.
Ondan sonra
Zemin gördüğünüz gibi kötü bir zemin. Yani ben yürürken bile burada zor yürüyorum. Onu
zemin mi değişecek, oynanacak karşılaşmanın sahası mı değişecek?
her iki şeyi de düşünüyoruz yani.
Başkanım bir de
Normlara uygun bir şekilde inceleyeceğiz.
bir grup seyirci dışarı çıkarıldı. Bunun sebebi bir de protesto edildi.
Sebebini ben biliyorum. Sebebini biliyorum. Sayın Kaymakamımıza, Sayın Emniyet Müdürümüzle beraberdik. Alkollü seyirci içeri alınmadığından dolayı böyle bir tepki var. Biz futbolu alkollü olarak değil, spor olarak gelenleri kapımız açık.
Başkanım agresif seyircinin
Bu konuda tedbir şart. Kanunlar da onu emrediyor. Olay bu. Zevk için, şenlik için seyirci buraya gelecek. Onun dışında biz bak bayanlarımızı buraya çağırıyoruz.
bir grup,
E nasıl olacak?
onu söyleyeceğim başkanım. Bir grup aşırı seyircinin dışarı çıkarılmasından sonra tribünler daha sakinledi.
Evet.
Bunu gözlemleyebildiniz mi? Yani çok
Ya sakinleme değil de onlar protesto ama biz şunu söylüyoruz. 70 yaşında, tekrar söylüyorum, İngiltere'deki 70 yaşında ninelerimiz, bacılarımız maça şenlik havasında geliyor. Biz böyle düşünüyoruz, böyle istiyoruz. Böyle olduğu sürece hiçbir seyircimize bizim tavrımız yok zaten. Ama taşkınlık, küfürler olduğu zaman o bayan seyircilerimiz buraya gelmez. Biz onları da istiyoruz. Dolayısıyla Çorlu Spor'u destekleyecek şekilde gelen her seyircimize biz sahip çıkarız. Olay yok. Başka taraflara çek.